Tekrar birlikteyiz. Atölye masamda yerimi aldım. Sevgili ablacığım da yanımda, kıymet ablacığım bize bugün çok kıymetli.
<laughs>
<laughs> Ekose nasıl yapılır? Ekoseden çok güzel farklılıklar yapılabiliyor. Onları tek tek size gösterdik. Şallar yapabilirsiniz, patikler, çoraplar yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz. Biz bugün boyunluk nasıl yapılıyor onu öğreneceğiz.
Evet, boyunluklarımız böyle uzun, bu sene çok, yani son dönemlerde çok moda kat kat boyunluklar.
Hı.
Biz de ekoseden bir boyunluk yapacağız öyle.
Hı.
Ama hanımların en çok merak ettiği bu ekose nasıl başlanıyor, nasıl kuruluyor, nasıl devam ediyor?
Evet.
Bu ip kendinden örülünce bu çıkıyor mu?
Çünkü o kadar hakikaten şey ki, muntazam ki bu ipler bir sihirbaz gibi.
Evet. Aynen, biz ipleri sihirimizle, elimizdeki sihirle şekillendiriyoruz.
Değil mi?
Hadi yapalım siz.
Hadi yapalım.
Tamam.
Nasıl başlıyoruz? Ekoseden boyunluk yapmak isterseniz öncelikle kaç zincir çekeceksiniz ve nasıl ip tercih edebilirler?
Şimdi bunun başlangıcında hiç sayı önemli değil.
Hı.
Bundaki önemli olan renklerin denk gelmesi. Başlangıç için konuşuyoruz.
Ha. Ha ben bu yumağı böyle aldım diyelim.
<laughs>
Bunun neresi neye denk gelecek nereden bileceğim? Kolay mı?
Şimdi zincir çekeceğiz. Bir bakalım, bir bakalım.
Zincir çekeceğim. Zincirle mi anlayacağım? Aa.
Evet, biraz zincir çekelim sizinle. Şöyle bolca zincir çekiyoruz.
Bu iplere ne ipi diyorlar?
Sıkmadan. Bunlar batik, ebruli, batik, akıllı ip. O şekilde piyasa, ekose ipi olarak da adlandırılabiliyor.
Hı. Ekose ipi olarak.
Öyle adlandırılanlar da var. Ee, önemli olan burada iplerin renk geçişlerinin birbirine eşit olması. Yani birisi uzun, birisi kısa olduğu zaman olmuyor.
Hmm.
Birbirine yakın olması gerekiyor ki şu kurguyu veya şuradaki gördüğünüz kurguları yapabilelim.
Bakar mısınız?
Birbirinden.
Kalemle çizilmiş gibi.
Bakın bu da e, bu çok benim için önemli bir e, şey, örgü.
Hı.
Hiç tığ işi yapmayan bir kursiyer arkadaşım bunu ördü.
Hı. A, bravo.
İlk kurs şeyi tığ bu atkıda eli, eline aldı. Ekose hanımların gözünde çok büyüttüğü, çok korktuğu bir teknik. İşte çok matematik yapmak lazım, biraz söküp e, uğraşmak gerektiriyor.
Hı.
Ama bakın hiç tığla iş yapmamış, örgüyle altmış iki yaşında, altmış yaşında bir arkadaşımız.
Hı.
Ve e, ben bazı yerlerini tarif ettim. Kendisi ekose yerlerini yaptı. Değişik bir tarz. Şimdi Türkiye'de bu ekose olarak geçiyor ama aslında bu renkleri istekleriniz doğrultusunda desen oluşturma tekniği.
Hı.
Yani ekose olur, birbirinden farklı desenler oluşabiliyor.
Hı hı.
Ama bu sene çok moda olan ekose olduğu için Türkiye'de ekose olarak çok bilindi, çok da sevildi.
Güzel. Siz dediniz ya e, ipin renklerini modeline uyarlamak lazım diye. Benim aklıma şu geldi. Diyelim ki evde böyle bir ekose ipimiz var.
Bu ekose ipimizi şu kadar kalmış değerlendirmek istiyoruz.
Evet.
E, ördük. Boyunluğun yarısına kadar geldik. İp tık bitti. Onu sonrasında nasıl ayarlayacağım?
Bitsin. Bakın ekosenin en güzel tarafı nedir? Düz örgüyle beraber çok daha güzel kendini gösteriyor. Çok özür dilerim. Şuradan göstereyim.
Hı hı.
Bakın burası ekose. Yanında düzü var. Diyelim boyunluk yaptınız elde kalan iple. Bitti. İçindeki herhangi bir renkle devamını getirin. Biraz modernleştirin. Bir düğme takın, bir pompon takın. Bitti.
Bak Cengizciğim şöyle boydan gösterir misin hayatım?
İlla hepsini.
Bak burada pompişler var. Şuraya bebeğinizi sıcacık şöyle kafası içinde buraya da bebeğinizi yerleştiriyorsunuz. Bir bebek çantası yapmışız.
Mesela bakın bir, bir çile ip bile değil buna giden.
Hı.
Bir yastık. İlla tamamını örmeniz gerekiyor mu?
Değil.
Değil. İsterseniz düz renk bir iple bunu devam edebilirsiniz. İsterseniz kumaşla kombine edebilir. Daha bir modern yapabilirsiniz. Örgüyle kumaş çünkü birbirine çok yakışan iki materyaldir.
Hı hı hı.
Evde kalan yeter ki baktığınız zaman bakın ip geçişleri eşit olsun. Yani bir metre ise hepsi bir metre olsun. Yarım metre ise hepsi yarım metre.
Siz eğitimler de veriyorsunuz değil mi?
Üç aşağı. Evet, ben eğitimler de veriyorum.
Workshoplar da veriyorsunuz.
Ha, bravo, aynen. Çeşitli firmalara koleksiyonlar hazırlıyorum ben, yün firmalarına.
Hı hı.
Ee, hanımlar çok sevdi ekoseyi. Biz de çok sevdik. Ve, ee, <laughs> peki.
Seviyoruz, o zaman nasıl yapıyoruz? Oturalım ve başlayalım mı? Lütfen. Şöyle. Hı.
Şimdi zincir çekerken bol çekiyoruz. Çünkü neden bol çekiyoruz? Bakın içini dolgu yapacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla kasmaması için bol bol zincir çekiyoruz.
Kaç zincir?
Şimdi bundaki biz nasıl yapacağız diyoruz. Bakın bunun şeyi çok uzundur. Renkleri çok uzun. Ben biraz zinciri hızlı geçebilirim.
Hı hı. Örneği görelim biz.
Aynen.
Önemli olan nasıl yapıldığını görebilmek.
Şimdi bunu bu şeyini yapmam lazım ki kurguyu arkadaşlar meraklıları rahat görebilsin.
Hı.
Video istiyorlar çünkü video çekeceğim de buna.
Tabii biz de paylaşıyoruz zaten.
Aynen.
Takip edenler bilirler detaylarını, ölçülerini.
Şimdi bakın sarıya geliyorum. Bunu ben küçük bir şey yapıyorum. Çünkü büyüğü burada.
Tığımız kaç numara?
Ee, tığım benim üç numara.
Hı hı.
üç numarayla da gayet bol yaptım. Bakın sarıya geldik.
Sarıya geldik.
Şimdi burada bu ne olabilir? Bu küçük bir yastık olabilir şunun, şunun gibi. Veya çizme, bakın size yaptığım örgü çizme.
Hı hı.
Bu genişlikteki bir şey.
Onu bana mı yaptınız?
Bu sizin.
Aa!
Evet, bu sizin. <laughs>
Aa! Aa, teşekkür ederim, çok kibarsınız. Kulağım Ayhan ablacığım diyor ki seyircilerimize de hediyesi var diyor.
Evet.
Öyle mi? Aa, söyleyelim o zaman.
Bugün benim ilk T V programım. Dolayısıyla biraz şey yapmak istiyorum.
Canım.
İzleyen arkadaşlara hediyeler vermek istiyorum.
Ee, ne yapalım? Ekose öğrenmek isteyen iki hanımımıza ekose workshop vermek istiyorum.
Heh. Eğitim.
Eğitim.
İstanbul'dasınız.
İstanbul'dayım. İstanbul içinde Anadolu yakası olabilir, Avrupa yakası olabilir. Her iki yakada da ben eğitimler veriyorum. İki kişiye ekose workshop vereceğim. Aa, iki kişiye de örgülerimden vermek istiyorum.
Ben seçeyim mi?
Hadi seçin.
Ben seçeyim.
Hadi seçin. <laughs>
Ay çok hoş.
Ama lütfen az önce belirttiniz de niçin istediklerini söylerlerse çok yardımcı olur.
Evet, değil mi? Mesela bir hamile ise ayağı sıcacık olsun, ayakları üşümesin, sağlıklı bir hamilelik geçirsin. Bunu hediye edelim mi?
Tabii.
Çok güzel. Ay çok sağ olun, eksik olmayınız. Güzel bir hediye. Bir de orada yılbaşı teması mıdır o? Püsküllü püsküllü ve kırmızı.
Evet, püsküllümüz var. Hı hı. O da olabilir.
Bu da olabilir.
Bakın o da yılbaşı için eldiven ve şapka.
Ay bu bir takım ama bu olsun.
Eldiven ve şapka.
Bu olsun. O kırmızı da dikkatimi çekti ama bakar mısınız hanımlar, şapkası ve eldiveni.
Bu sene metal çok fazla moda biliyorsunuz.
Eldiveni takacağım.
Metalize.
Şöyle. Bu nasıl? Böyle yarım.
Evet.
Ay sıcacık.
Şey parmak, baş parmakta geçiyordur.
Ha geçirmeli.
Şu, evet oradaki.
Aa simden göremedi. Bravo. Ay gözümü aldı vallahi.
<laughs>
Çok janjanlı. Gece dışarı çıkarken hanımlar.
Evet, evet. Yılbaşı gecesi için aslında o.
Hii, çok hoş.
Veya farklı gecelerde.
Vay. Çok güzel. Çok güzel.
Çok da yakıştı.
Bayıldım. Size de çok yakışacaktır. Güzel günlerde kullanın. Bunları ayırıyorum şimdi. İki tane hediyemiz var. İki hanıma da e, workshop, yani eğitimini öğrenmek istiyorsanız bizzat kendisi Kıymet Hanımcığım verecek.
Workshop vereceğiz.
Onu da söylemiş olalım. Şunu da alayım yanıma. Şu hediyelerimizi de yarın kimler kazandı programımızda kimlere gidecek paylaşırız.
Evet.
Çok sağ olun, çok kibarsınız gerçekten.
Rica ederim.
Şimdi gelelim hediye edemediklerimiz, öğrenmek isteyenler nasıl yapacaklar?
Şurayı açayım biraz.
Ekose nasıl örneği atılır?
Şimdi bakın, ekoseyi yaparken bu fıstık örneğini yapacağız.
Hı.
Bu fıstığı yapmamızdaki sebebi de söyleyeyim.
Hı.
Çünkü ip uzun olduğu zaman önemli olan koyduğumuz sayı, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burada fıstığımız var.
Hı.
yedi tane de şu sarıyı veya diğer renkleri bitirmemiz lazım.
Ha, onu dengeliyorsunuz.
yedi tane fıstık yapacağız.
Mesele o. Olur, evet.
Hadi yapalım.
Yapalım. Başlayalım o halde.
Şimdi baştan bir, iki, üç zincir yapıyoruz.
İlk renk ipinizin zinciriyle bitiriyorsunuz. İkinci renge gelince
iki, üç, hı hı, dört, Beş tane yaptık.
fıstık. Hı.
Tamam. Fıstığı kapatıyoruz. Fıstığı yaparken biraz uzun uzun çekersek bir tane şey daha düzgün fıstıklar olacak. Uzun uzun çekersek düzgün fıstıklar olur. Bir boşluk bırakıyoruz. Bir ilk zincire tekrar bakın uzun uzun. Kaç tane yapacağız?
Dört mü? Beş mi?
iki, üç,
Bunda üç var. Şunda dört var.
dört. Pardon, bu bazen böyle takılı olabiliyor.
Olabilir.
Canlı yayın. bir, iki,
İki. Nazar değdi kıymetçi.
üç, <laughs> evet, dört ve beş.
Heh.
Şimdi bakın.
Hepsini birden çekiyoruz.
Aynen. Çektik, kapadık.
Zincir atıyoruz. Bağlıyoruz.
Tamam.
Ha, bir tane ben deneyebilir miyim?
Hadi yapalım.
Bakın şimdi. Şimdi burada zincir çekiyor muyuz?
Sizin dokuduğunuzu da birisine hediye edebiliriz. Sizin elinizden.
Ay, benim elimden de bitirebilir miyiz dersiniz program sonuna kadar?
<laughs> Bakalım ne çıkacak.
Bakalım, aynen. Şimdi bir tane zincir çekiyor muyum? Alıyorum.
Başına doluyorsunuz. Bir zincir boşluk bırakıyorsunuz altta.
Şurada bir zincir bırakıp daha sonra...
Evet. Evet. Oraya beş tane. Biraz uzun çekerseniz daha rahat olur.
Şimdi bol yapmak gerekiyor ya, ben de çok sıkı yaparım.
Hı hı.
İki, tekrar aldım.
Hı hı. Hı hı.
Üç ve dört. Hepsini birden hop
Çekiyorsunuz.
ve birleştiriyoruz.
Birleştiriyoruz. Aynen öyle.
İşte böyle.
Hı hı.
Sıkı yaptığım için benim fıstığım birazcık ufacık oldu.
Yeni yetişkin değil de yetişmek üzere olan bir fıstık oldu o.
Evet, tekrar alıyoruz.
<laughs> Boşluk bırakıyoruz.
Bir zincir boşluk bırakıp diğerine batırıyoruz.
Aynen öyle.
Ve devam ediyoruz.
Aynen.
Bu sarı ipimizi bu şekilde bitireceğiz.
Hı hı. Bakın şimdi şuradan göstereyim. Sarımızı yaptık.
Evet, siz gösteriniz.
Arkasından beyaz geliyor. İpimizin gidişatını gösteriyorum. Beyazdan sonra turuncu, tekrar beyaz, somon, beyaz ve sütlü kahve.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi bunların hepsinden aynı sayıları yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet.
iki, dört, altı, yedi. yedişer tane yapıyoruz. Sırayı bitirdik.
Hı.
İkinci sıraya geldik. Burada çapraz yapıyoruz. Bakın renkleri. Yani hmm. aynı yere gelmiyoruz.
Bu nasıl, bunda nasıl çapraz gideceğiz? Bu böyle bir düz gittik. Tekrar düz geldik, tekrar gittik. Öyle bir boyunluk çıkmıyor mu?
Hayır. Şimdi öyle yaptığınız zaman bakın şu çıkar.
Ha.
Şu. Dümdüz bir renk dümdüz çıkar.
Hı.
Bakın burada düz renkler var. Görüyor musunuz?
Anladım.
Bunu özellikle özellikle yaptım.
Çapraz yapmanın farkı.
Eğer çapraz yapmazsanız ipler, bu iplerin hepsi bu şekilde dümdüz çıkar.
Hı hı.
Ama çapraz yaparsak birer tane kaydırıyoruz.
Bakın.
Siz o zaman şuradan birazcık daha ilerleyelim. O kaydırma kısmını biz yaparken gösterelim.
Tamam.
Çünkü ben mesela bu ekoseyi hiç bilmeyen biri olarak şu an görmek istiyorum.
Hı hı. Tamam. Şimdi bunu yapalım.
Siz o sırayı tamamlayın o zaman. O çapraz ip değişikliğinde nasıl olacak o noktada ben yanınıza geleyim.
Tamam. Hı hı. Tamam. Aynen.
Olur mu?
Tamam. Tamam.
Harikasınız gerçekten. Bırakıyorum atölye masamda Kıymet ablacığımı.
<laughs> Evet.
Hediyelerimizi tekrar göstereyim. İki tane hediyemiz var. Yılbaşı konsepti. Bir şey kalmadı. Şurada bir buçuk ay var.
Evet.
Yeni yıla gireceğiz. Şapkamız ve eldivenlerimiz çok güzel. Bir de ben bunu bir hamileye vereceğim ya. Ayakları sıcacık olsun. Değil mi? Anneler.
Harika.
Bakın yazınız yazınız bize. Pompiş, sıcacık. Aa, öğrenci de olur. O da üşüyecek. Annesi yok yanında. Tek başına kalıyor. Ne yiyor, ne içiyor, ne giyiyor. Annesi merak eder. Üşüyor mu, üşümüyor mu? Değil mi?